Bugün sizlere kafanızı karıştıracak birkaç zeka sorusu soracağız. Bakalım bunların cevaplarını bulabilecek misiniz? Seri katil kurbanlarını hep aynı yöntemle öldürmektedir. Önce onları kaçırıyor, soyuyor ve önlerine iki tane hap koyuyor. Bu haplardan bir tanesinin zehirli, bir tanesinin de zararsız olduğunu söyleyip seçmesini istiyor. Kurbanın seçmediği diğer hapı ise kendisi yutuyor. Kurban her seferinde zehirlenerek ölüyor. Seri katil her defasında zararsız hapı nasıl alıyor? İki hap da zehirsizdir. Sadece kurbanın önündeki su zehirlidir. Resimde avcıyı bekleyen büyük gizli tehlikeyi bulun. Bul Bakalım kanalının bir videosunun daha sonuna geldik. Ekranda çıkan linklere tıklayarak daha fazla bulmaca çözebilirsiniz.